İngiltere'de 36 kişiye kasten bilerek virüs bulaştırdılar. Sonuçlar ne oldu? Şimdi onu görelim. Evet, 36 kişiye kasten bilerek virüs bulaştırdılar. İngiltere'de yapılıyor, bilimsel çalışma olarak yapılıyor. Ne virüsü? Covid virüsü. Hangi türünden? İlk orijinal Wuhan virüsünden. Daha sonra Delta geldi, Omikron geldi, Beta geldi, bildiğiniz gibi Alfa geldi. Ama ilk orijinal Wuhan virüsünden 36 kişiye bulaştırdılar. Tabii ki gönüllülerdi. Bu gönüllülere bulaştırılmış oldu. 18-36 yaş arasındaki kişilerden, yani gençlerden seçildi bu. Yaşlı yoktu aralarında. Bildiğiniz gibi yaşlılarda çok daha zorlu geçiyor. Çocuk yoktu. Diğer taraftan sağlıklı kişiler, yani kalp hastalığı olmayan, akciğer hastalığı olmayan, böbrek hastalığı olmayan, yani ek hastalığı olanlarda bildiğiniz gibi Covid daha ağır geçiyor. Bu kişilerin ek bir hastalığı da yoktu. Yani güvenli bir alan tesis etmeye çalıştılar böylece. 2 hafta boyunca günde 24 saat gözlemlendiler. Nasıl virüs bulaştırıldı? Burunlarından uzun bir tüp aracılığıyla bir damlacık bir virüs konuldu. Tabii ki böyle bir çalışmayı yapmak etik açıdan tartışılabilir. Yani tabii ki yaşlılarda veya çocuklarda zaten böyle bir çalışma yapılmaz ama gençlerde de yapılması tartışılabilir. Sonuçta bir risk var, bir virüs riski var. Bu virüs gençlerde de ölüme yol açabiliyor. O yüzden ayrıntılı bir aydınlatılmış onam dediğimiz yazılı belge aldılar. Ama daha sonra bunu Delta için de yapacaklarını söylüyorlar. Tabii ki bu virüsün seyri açısından bize çok önemli şeyler gösteriyor. Ama diğer taraftan da etik olarak da tartışmalı bir araştırma diyebiliriz. Çalışma Mart 2021'de başladı. 36 tane gönüllü seçildi. Riskleri azaltmak için ilk 10 kişiye bulaştırdılar ve remdesivir verdiler. Ve monoklonal antikorları da hazrettiler. Ama hiçbirisinde bu monoklonal antikor kullanımı gerektirecek düzeyde bir hastalık oluşmadı. Bu 36 kişiden kaç tanesi enfekte oldu? Yarısı, yani 18 katılımcı enfekte oldu. Yani virüsü alan, o miktarda alan herkes hasta olmuyor. Yani asemptomatik hasta olabilir veya semptomatik hasta olabilir veya hiç hasta olmayabilir. Yani çünkü bazı kişiler diyor ki ben işte 2 yıldır hiç Covid geçirmedim. Evet, virüs bulaşmış olabilir ama yine Covid geçirmemiş olabilirsiniz. Asemptomatik de geçirmiş olabilirsiniz. Veya hiç virüs vücudunuzda hastalık yapıcı etki bile bırakmamış olabilir. Bu araştırmadan da anlıyoruz. 36 kişiye bulaştırılmış. Bunlardan sadece 18 hasta olmuş. Hastalanan kişilerde burun tıkanıklığı, hapşırık, boğaz ağrısı, ateş gibi belirtiler oluştu. Ama ilk orijinal Wuhan virüsünde de zaten görmüştük. O 18 kişinin %83'ünde Koku kaybı başladı ve bu koku kaybı 6 ay devam etti. Hala bir kişide koku kaybının devam ettiği de bildiriliyor. 9 kişide koku kaybı oldu ve bunlardan bir tanesinde hala koku kaybı devam ediyor. Tabii bu koku kaybı insanları biraz da endişelendiriyor. Koku kaybının oradaki beyindeki dokular aracılığıyla mı, sinirler aracılığıyla mı, beyindeki yarattığı tahribat aracılığıyla mı olduğu da hala belirsizliğini maalesef koruyor. Peki sonuçları ne oldu? Yani biz böyle bir test deneme yapmakla neler kazandık? Ona bir bakalım. Bu virüsün çok az bir şekilde, yani diyelim ki ben bir hapşırdım, o hapşırdıklarım arasında bir damlacık enfeksiyonu deriz. Damlacık gibi geçen çok küçük tükürük parçacıkları vardır. Bir tanesi bile bulaştırıcı olmasına yetiyor. Yani çok küçük bir virüs parçası bile insanları hasta ediyor. Tabii ki viral yük de bu hastalıkta önemli. Daha büyük viral yük aldığınızda daha fazla hastalığı daha ağır geçirme ihtimaliniz de daha fazla oluyor. Covid-19'un kuluçka süresi çok kısa. 2 gün olduğu tespit edildi. Bak, ilk orijinal Wuhan virüsünden bahsediyoruz. Omikron'da bunun çok daha kısa olduğunu biliyoruz. Yani 1-1,5 gün gibi bir kısa olduğunu biliyoruz. Yani kuluçka süresi ne demek? Virüsü aldıktan hemen sonra 2 gün sonra hemen semptomlar başlıyor. Yani virüs inkübasyon süresi dediğimiz şey 2 gün sürüyor. En fazla virüsü ne zaman yayıyorlar insanlar? Semptom göstermeden hemen önce. O yüzden zaten bu kadar yayılıyor. Semptoma olduğunda işte insanlar kendilerini biraz daha geri çekiyorlar, kendilerinden şüphelendikleri için. Semptom göstermeden hemen önce virüs en fazla yayılım sağlıyor kişilerden. Ortalama olarak gençlerde işte 6,5 gün, işte yaşlılarda da en fazla 12 gün boyunca virüs insan vücudunda tespit ediliyor. Boğazlarında ve burnunda tespit edilebiliyor. Bu hızlı ev tipi testlerde aslında biraz şüpheliydik. Yani yapılmıyor, yani tespit etmiyor diye, ama burada görüldü ki hızlı ev tipi testlerin %80-85 oranında bu virüsü tespit ettiği gözlendi. Tabii ki araştırma etik açıdan tartışılabilir ama bizi gösterdikleri bildiklerimiz ve bildiklerimize ek olarak bir takım veriler bizim açımızdan önemliydi. Ama hala biz omikron hafif geçiyor diyebiliriz ama yine de virüs bulaştırmadan sağlıcakla kalın efendim.